Merhaba terazi, yükselen terazi ve ay burcu terazi olan arkadaşlar. Eylül ayının tarot yorumu için sizin adınıza niyet ediyorum. Ve Eylül ayına, Eylül'ün 3'ünde Başak Burcu'nda bir yeni ay ile birlikte girdik ve hala enerjileri devam etmekte. Bu da sizin biraz gizli alanınızda, arka alanınızda, bilmediğiniz, görmediğiniz bir yerde gerçekleşti. Ve işte ne diyelim, sağlığınıza dikkat etmeniz gerekir. Belki hayatınızda yabancılarla, yurt dışı ile ilgili gündemler olabilir, sağlık meseleleri olabilir. Bilmediğiniz bazı durumlarla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Her bakımdan biraz içeriye çekilmek, dinlenmek, istirahat etmek istiyor olabilirsiniz. Zaten bu şartlarda da hani bu şekilde davranmak belki sizin iyiliğinize, hayrınıza olabilir. Bakalım bu enerjilere yönelik kartlarınızı çekelim ve yorumunuza başlayalım. Sizin adınıza niyet ederek 6 tane kart çekiyorum. Günlük hayatınızla ilgili, işinizle ilgili, çalıştığınız yer, konum, iş arkadaşlarınız, bunları da ilgilendirebilir arkadaşlar. Belki kendinize yeni bir günlük düzen kuracaksınız. Eskiden yaptığınız şeyler değil, hani yeni planlar, programlar içerisinde olabilirsiniz. Yeni gündemler oluşabilir yani hayatınızda ve bunları siz biraz daha ne bileyim sizin kontrolünüzde olmayan olaylarla gerçekleşebilir. Evet, bakalım bu kartlardan da koyalım. Evet, terazi, yükselen terazi ve ay burcu terazi olan arkadaşlar. Şimdi size yeni bir aşk var. Çok büyük bir fırsat ve para dörtlüsü çıktı. <laughs> Hem parayla ilgili konular hem de belki de gizli bir aşığınız var. O çıkacak ortaya. Sizden hoşlanan, sizi beğenen bir kişinin duygularıyla belki yüzleşeceksiniz. Bir kişi size duygularını açacak. Aa diyeceksiniz, yani ben bilmiyordum bu kadar beğenildiğimi, benden hoşlandığını bilmiyordum diyeceksiniz belki de. Evet, böyle bir fırsat geliyor arkadaşlar kapınıza. Büyük, yani çok güzel. Ve parayla ilgili de bir meseleniz olabilir. Bu işte işinizle ilgili, yaptığınız işle, mesleğinizle ilgili bir gelir kapısı, oradan bir para kazanmak, para biriktirmek, ne bileyim yatırım yapmak, paranıza sahip çıkacağınız, çıkmanız gereken de bir durum karşınıza çıkabilir. Hani burası diyor ki parana sahip çık. Hani boş yere boş alışverişler yapma, para biriktir, parana sahip çık. Belki de önünüze yeni masraf kapıları açılacak. Belki bu duygusal meseleyle alakalı da olabilir. Dikkatli olun. Ama sürpriz bir aşk, bir gelişme, sürpriz bir duygu ve sürpriz bir parayla maddi anlamda bir gelişme var. Bakalım geçtiğimiz dönemlerde ne olmuş? Belki bir yere gittiniz, geldiniz, bir yolculuk yaptınız ya da arabanızla ilgili bir masraf kapısı da olabilir. Eğer arabanız varsa para sekizlisi, bu bir iş gezisi olabilir. Bir kurs için, bir seminer için, bir toplantı için bir yere gitmiş olabilirsiniz. Çünkü burada yeni bir şey var. Hani bir kursa başlamak, bir eğitim almak, eğitim amaçlı yaptığınız yolculuklarda söz konusu olabilir. Çünkü burada bir gelişme var. Bu yeni bir eğitime başlamak olabilir. Bu sizin yapacağınız şey hani paranıza para katacak. Hani öyle bir şey yapacaksınız ki sürekli bir gelir elde edeceksiniz buradan arkadaşlar. Ne bileyim, yaptığınız iş, meslek her neyse sanki bir üst mertebeye taşımak gibi, yeni geliştirmek gibi, yeni bir şey öğrenmek gibi bir meseleye bir para vereceksiniz. Ama bunun getirisi size böyle uzun vadeli güzel kaynaklar olarak akacak arkadaşlar. Bunun için de şey yapmayın, yola çıkın. Yani yola çıkın. Gerekirse şehir dışına gidin. Hani bu kurs, bu eğitim her neredeyse gidin, arayın, bulun yani. Çok güzel.
Bir yol yapmanız gerekiyorsa da yapın diyor yani. Dediğim gibi tatile gitmiş olabilirsiniz. Bir seyahat yapmış olabilirsiniz. Bunların hepsi mümkün. Bir çaba gerektiriyor tabii. Sıkı bir çalışma, bir çaba ama gerekli istediğiniz yardımlar size verilecek. Belki bir kredi çekmeniz gerekiyor. Bunu alabilirsiniz. Bir kişiden borç isteyebilirsiniz. O size verilir. Hakkınız olan bir para size iade edilebilir. Bunların hepsi mümkün. Ha, şöyle de bir şey. Siz de bir yere küçük bir sadaka verin. Birisine bir iyilik yapın, bir yardımda bulunun. Sizden yardım isteyen bir kişiye yardım edin. Yani bunun getirisi de çok büyük olacak. Yani bunu da söylüyor olabilir. Ama çok sıkı Eylül ayı sizin çabalayacağınız, çok sıkı çalışacağınız, çok güzel üretimler yapacağınız bir ay olacak arkadaşlar. Bunun hem maddi hem manevi anlamda da getirilerini alacaksınız. Dediğim gibi kazancınızdan bir miktarı da böyle bir sadaka gibi vermeniz bence çok hayrınıza ve yararınıza olacak gibi duruyor. Bir kişi sanki sizden bir yardım isteyecek gibi. Evet, burada kılıç dörtlüsü çıktı. Burada biraz dediğim gibi belki bir sağlık sorunu geçirmiş ya da geçirecek olabilirsiniz. Şimdi burada bir yalan kartıyla birlikte çıktı. Tilki kartı, bir yalan. Bir kişinin sizi kandırması gibi bir durum. Bu sizi psikolojik anlamda rahatsız edecek olabilir. Yani fiziksel anlamda bedeninizde bir sağlık problemi değil, duygusal anlamda bir sıkıntıya sokacak olabilir. Yani bir kişinin söylediği bir yalanla yüzleşecek olabilirsiniz. Ya bu bana niye söyledi şimdi diye bunu kendinize dert edecek olabilirsiniz. Evet. Ama dert edilecek bir şey yok. Bu kadar kafaya takılacak bir şey yok. Önemli olan arkanızdan belki de bir kişinin konuştuğu bir şeyi duyacaksınız. Bir dedikoduyu duyacaksınız. Ona canınız sıkılabilir ama sıkılmasın. Bunu siz kendi içinizde halledersiniz. Şöyle bir şey diyebilirsiniz. Son sözü ben söylerim. Hani bunu duydum, bu açığa çıktı ama ona söyleyeceğim bir kelime var, bir söz var gibi de böyle içinizden bir plan yapabilirsiniz.
Aa, çok güzel. Fırtına. Bakın bir fırtına uyarısı veriyor. Belki de bu biraz önce çıkan bu kartla alakalı olabilir. Dedim ya, böyle bir şeyi duyacaksınız. Hiç hoşunuza gitmeyecek. Bir kadından duyabilirsiniz. Ateş grubundan bir değnek kraliçesi çıkmış. Bir laf götüren getiren bir kişi olabilir. Duyduğunuz zaman çok sinirlenebilirsiniz. Ve arkadaşlar sinirlenseniz de yapmayın. Hani gidip hani ben de ona bunu bunu söylerim gibi böyle bir ağız dalaşına girmeyin sakın. Çünkü öyle bir dönem değil, öyle yeri yok yani. Siz kendi içinizde bunu halletmeye çalışın ve biraz içeriye dönün, kendinize dönün, kendinize bakın, sağlığınızla ilgilenin. Kafanıza böyle şeyleri çok takmayın arkadaşlar. Evet, burada bir kadın yüzünden, yani sizin kadın ya da erkek olmanız fark etmez, bir kadın yüzünden biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çok sinirlenebilirsiniz. Bunu çok dert etmeyin, kafanıza takmayın diyorum ben size. Şimdi bakalım bu melek ve esma kartlarımdan bir kart çekelim. Bu konuyla ilgili nasıl bir mesaj verecek size? Ya Afüv kartı çıktı. Bakalım neymiş? Yaşam seni rüzgarın önündeki bir ağaç gibi esnek olmaya çağırıyor. <laughs> Evet, bakın yani çok güzel çıkıyor mesajlar gerçekten. Yani duyduğunuz bir şeye sinirlenip gidip hemen öcünüzü almaya kalkmayın. Duyduğunuz bir şeye hemen inanmayın. Yani bunlar manipülasyonlar da olabilir, gerçek olmayabilir de. O yüzden esnek davranın diyor. Yani esnek olan kırılmaz, yıkılmaz. Bir ağaç gibi esnek olun. Yani fırtına da çıksa, bakın fırtına da çıksa eğer esnek olursanız kesinlikle size bir zararı dokunmaz. Yani bu mesajı lütfen dikkate alın. Evet, güzel bir mesaj oldu. Çok anlamlı oldu gerçekten.
Şimdi tabii ki gerçeği Yüce Yaradan bilir, Yüce Rabbim bilir. Bunlar sadece öngörülerdir, potansiyel enerjilerdir arkadaşlar. Bunu bu şekilde alın, kabul edin. Şimdilik benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklarsanız da çok memnun olurum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.